Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere inceleme laboratuvarı nedir, nasıl kullanılır ve ne işe yarar bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi inceleme laboratuvarı kısmına geçelim. İnceleme laboratuvarı, yeni inceleme özelliklerini ilk sen dene. Geçmişteki video incelemesi bugün kalan 1/1 gözüküyor. Gelişmiş ölüm tekrarı sayesinde tüm maçı skor alan kişi gözünden izleyebilir ve başka dedektiflerden destek isteyebilirsin diyor. Yani kendinizi rakibin gözünden izliyorsunuz. Yani rakibin sizi nasıl öldürdüğünü inceliyorsunuz. Bu arada rütbeli maçlar kayıt altına alınıyor. Ben de 3 tane takımlı bir tane tekli maç kayıt altına alınmış. Video oluştur diyerek videoyu oluşturup inceleyebilirim. Şu an video oluştur dedim. Video oluşturulduğunda videoyu görüntüle çıkıyor. Şimdi kuralları bir inceleyelim. 1. Destek istedikten sonra dedektiflere şüpheli maçlar hakkında anlık bildirimler gider. Hile kullanan oyunculara verilecek nihai ceza resmi doğrulamanın ardından kararlaştırılır. 2. Kaynakların düzgün kullanıldığına emin olmak için dedektifler her gün belirli bir sayıda inceleme yapabilir. Benim hakkım 1. Video oluşturma taleplerini birer inceleme denemesi olarak görülür. Ancak başarısız talepler deneme olarak sayılmaz. İnceleme kotası her gün 00 UTC 0'da yenilenir diyor. Yani gece 3'te yenilenir. Siz 00 yazdığına bakmayın, gece 12'de yenilenmiyor. 3. Günlük inceleme kotası dedektiflere ait çeşitli verilere bağlıdır. Yüksek doğruluk oranlarına sahip dedektiflerin günlük inceleme kotası da yüksek olur. Ben yıllardır dedektifim. Öncelikle dedektif sayfası açılmadığı için, yeterli inceleme yapamadığım için rütbem ve oranlarım düşük. Şimdi de yani doğru tahminlerde bulunmama rağmen dedektiflik oranım bir düşüyor bir çıkıyor. Yani bu oran neye göre belirleniyor hiçbir fikrim yok. Şu an için bir adet inceleme hakkım var bu laboratuvarda. 4. Destek isteme özelliğini kötüye kullanan oyuncuların günlük inceleme kotası düşer. Yani dikkatli olun. Ciddi durumlarda erişimlerini kaybederler. 5. Maç geçmişi sadece son 24 saate ait rütbeli maçlar gösterilir. Yani rütbesizler gözükmüyor. İncelemeye yönelik videolar genellikle 24 saat içinde oluşturulur. 6. Video oluşturma süresi kare hızının düşmesi veya öldürülmenin görülmemesi gibi nedenlerden ötürü başarısız olabilir diyor. Yani bazen de kayıt altına alınamayabilirmiş. Bundan bahsediliyor. Şu an ben bir tane videoyu ayarladım. Takımlı bir maç. Öncelikle dedektif hakkında şu şekilde bir duyurumu yapayım sizlere. Dedektif her zaman PUBG Mobile ban sisteminin önemli bir parçası olmuştur. PUBG Mobile güvenlik ekibinin dedektifin temiz bir oyun ortamı sağlama çabalarını takdir ettiğini göstermek için yeni bir dedektif avantajı olan inceleme laboratuvarını oyuna ekledi. Bu yeni özellik sayesinde dedektifler özel bir avantaj olarak maçta elendikleri zaman maç tekrarını herhangi bir ihlal açısından incelemek için inceleme laboratuvarını kullanabilir. Bir ihlal tespit edilirse dedektif bunu rapor edebilir ve birlikte karara varmaları için diğer dedektiflere iletebilir. Hile yapanlara yönelik nihai ceza yalnızca PUBG Mobile güvenlik ekibi tarafından resmi olarak doğrulandıktan sonra verilecektir. Dedektif artık maç sırasında tespit edilen ihlalleri bildirmek için inceleme laboratuvarında kullanabilir. Şimdi Bir tane ben videoyu hazırlamıştım. İnceleyelim. Bana göre rakipte bir hile yok. Çünkü tamamen hata benim ve ekibimin hatası. Şimdi beraber inceleyelim. Bir taraftan da size maçımı anlatayım. Yasnaya Polyana'nın oradaki yerleşkeye gittik. Takımca oradan çıktık. Kaskımız, yeleğimiz hasarlı. Silahlarımız var ama mermimiz yok. Yeterli canımız yok. Bundan dolayı öldük. Benim elimde AUG vardı. 0 mermi. Bir de ikili pompalı vardı. Rakip uzakta olduğu için pompalının hiçbir hasarı olmadı. Yakın mesafede iyi silah biliyorsunuz. Yani ölümümüz tamamen bizim hatamız. Şimdi ağacın arkasındaki Betül abla yüksek ihtimalle kafasını çıkaracak ve ölecek.
Marked a location.
Bak şimdi kafayı çıkarttı. Adam VSS'e sprey attı, bayıldı. O bayıldığı için ben de ona koşuyorum. Bana mermi verecekti. Ben adamı vuracağım. Seke seke hem onu kurtarmaya gidiyorum hem mermi almaya gidiyorum. Tabii ki az hasar verdim. Koşuyorum. Yani eğer bir otomatik silahım olmuş olsaydı rakip açıktaydı. Her ikisini de öldürmüştüm. Ölümümüz tamamen bizim hatamız. Bakın gördüğünüz gibi. Yani bu şekilde öldük. Sonra Efe ve Halican geldi. Onlar da öldü. Şimdi rakibin gözünden maça devam ediyoruz. Yani bence hile değiller. Tamam, çıkalım. Durduralım bir. Bakın destek iste kısmı var. Eğer hile ise buraya tıklıyorsunuz. En fazla 3 tane sebep seçebiliyorsunuz. Röntgen, turbo, duvar hilesi, silah tepmesinin değiştirilmesi, otomatik nişan, otomatik hasar, yükseğe zıplama, kötü amaçlı takım kurma, kötü amaçlı istismar ve diğer. En fazla 3 tane sebep seçebiliyorsunuz. Eğer hile değilse hiçbir şey seçmenize gerek yok. Buradan geri yapıp çıkıyorsunuz. Diğer maç hazır olmuş. Gelin diğer maçı da inceleyelim. Bunu da yeni oluşturdum az önce videonun başında. Bu da 1 dakikalık bir ölüm kesitiymiş. Bakalım. Bunu hatırlamıyorum inan. Bu maçı. Ben neredeyim?
I got supplies.
Benim hatırladım. İki kişiyi baydıydım. Tam reload yapıyordum. Geldim. Ben geldim. Ben tam reload yaparken mermim yoktu. M249 vardı elimde. Öldüm.
Tamam. Burada yine benim hatam. Yani yine rakibi bildirmeme gerek yok. Orada M249 geldi yerleşkede. Sıktım sıktım sıktım. Mermi yok. Bir taraftan olmayan mermiyi reloadlıyor karakter. Bir taraftan da loot'tan mermi çekmeye çalışıyorum. O sırada fırsat bilip rakip bastı, öldürdü. Normal yani. Burada bildirmeye gerek yok. Yersiz bildirmeyin. Dikkatli olun, emin olun. O şekilde inceleyip de bildirin. Şimdi buradan çıkalım. Günlük hakkım benim bir tane. Gece 3'te hakkım yenileniyor. Rütbeli maçlar kayıt altına alınıyor. Rakibinizin hile olduğunu düşünüyorsanız inceleyin. Sonrasında nihai karara verin. Şimdi bakalım, benim rütbem müfettiş teğmen 2'ymiş, seviyem 21'miş. Sizin rütbenizle seviyenizi yorumlar kısmına bekliyorum. Bakın oran bir iniyor bir çıkıyor. 75'ten 69'a düşmüşüm, 66'ya düşmüşüm, 67'ye çıkmışım, 69'a geri çıkmışım. Yani doğru karar versem de oran bir iniyor bir çıkıyor. Çözemedim gitti. Yani yapacak bir şey yok. Canımız sağ olsun. Kartal sistemine bakalım. Yaklaşık 2 ay oldu başvuruyu yapalı. Belki ilerleyen zamanda buraya da katılım gerçekleştireceğim. Kartal sistemi maçı gerçek zamanlı olarak izleyen bir güvenlik sistemidir ve nitelikli dedektifler bu sistemi kullanarak maçı inceleyebiliyor. Buradan da PUBG Mobile'e ufak bir duyuru olsun. 2 ay oldu başvuru yapalı. Umarım yakın zamanda dönüş yaparsınız. Ya red yollayın ya da onay diye bir dönüş yapın. Yani böyle beklemek de can sıkıcı. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoya beğeni atarak yorum yaparak destek olsanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun canlar.